Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar oyuna yine çok uzun zaman sonra giriyorum. Abi benim bu huyum var ya, yemin ederim. Oyuna girmeyeli bir hafta falan mı oldu sanıyorum, öyle bir şey olması lazım. Ve bugün çok inanılmaz güncellemeler vesaire bir sürü bir şey oyuna geldi. Hepsini tek tek inceleyeceğiz ve başlıkta gördüğün şey doğru, evet. Şimdi Melekler Şeytanlara Karşı sezonunu bitirdik. 109 sezon kupası kasmışım arkadaşlar. Güzel bence. Brawl Pass'te 50. kademeye geldik. Aşamalıda zaten pek oynayamamıştık. Neyse, çok önemli değil. Bu videoyu sizlerden şöyle güzel bir like bekliyorum ve abone olmayanlar da aşağıdan abone olabilir. Ödüllerimizi toplayalım. Bazı ışık yılı oyuna geldi. Bu arada Brawl Talk'u çok beğendiniz diye düşünüyorum. Türkçe dublaj yapmıştık biliyorsunuz. O videoda şu an 300 bine doğru gidiyor. Evet, şimdi açmak için dokun diyor. Direkt açacağız. Zaten bir cacık çıkacağını pek zannetmiyorum ama. Bu ne oğlum? Ha, Pem tatildeymiş. Tamam peki abi. Devam edelim, seçmeyelim. Daryl'ın rozeti geldi ve bir tane de Dandrik'ten bir sprey derken 6 tane elması cebe indirdik. Evet ve 32. sezonda bitti. Abi ben gene alamadım arkadaşlar ya. Şehir dışına gitmemiz gerekti vesaire derken gene bir şeyler oldu yani. <laughs> Bu ne oğlum, bir dakika. 6000 tane güç puanı var. 3700 tane mücevher vermiş. Efsanevi star hediyemiz 28 tane, normal star hediyesi 3000 kredi bak. Burası çok önemli. En önemli kısım 3000 tane kredi. Çünkü karakter açacağız bir sürü. Ondan sonra şuradaki kostüm karakter Larry Lowry'nin kostümleri geldi. Brawl Pass özel 19.000 altın geldi. Bu arada Brawl Pass'te alacağım fakat bu videoda olmayabilir. Oyuncu rozetleri falan vermiş. Bunları zaten biliyor herkes. Ünvan açmışız. 150 tane de elmas, mükemmel. Çıkabiliriz hocam. Ver bakalım oradan Juju geliyor. Daha yeni açabildim. Garibanın yüzü gülmez. Son gizemli savaşçı. Juju tuhaf şeyler dükkanının sahibi evce. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Ne veriyor? Shade geliyor ve haydi diyerek Shade'i de açıyoruz. Bu videoda kaç tane karakter birden açacağım? Bu gizemli kıyafeti... Tamam. Devam edebiliriz ve abi şöhrete gitti la aga be.
Aga be! Aga be!
Efsanevi star hediyesinden 150 taşlık bir kostüm geliyor, izliyorsun. Ver oğlum. Şimdi Star Hediye açılımına başlıyoruz ve direkt olarak yeni etkinliğe bakmak istiyorum. Buzz geldi, ışık yılı Buzz geldi. Buzz ışık yılı mıydı yoksa? Neyse öyle bir şey işte. Çok süper bir karakter ve herkes şu an bedava bir şekilde aldı. Bugün ayın 12'si. Hayırlı olsun, yeni etkinliğimiz oyuna geldi. Onunla ilgili bir tane size olaydan bahsedeceğim. Şu anda bilenler vardır belki. Ben kulüpte tek kişiyim arkadaşlar ve bundan dolayı bir challenge başlatacağım aslında kendim. Deneyeceğim bakalım yapabilecek miyiz? Yapacağımız şey şu olacak, biliyorsunuz mega ağaç etkinliğinde kulüple birlikte oynayarak hani daha güzel ödüller vesaire alabiliyorsunuz ama eğer mega ağaç etkinliğini solo yaparsak, bakın solo, yani tek başıma oynayacağım ve ne kadar ilerleyebileceğim, ne yapabileceğim, bunun hakkında bir video olacak. Bu videonun ikinci bölümü de o yüzden gelecek, haberiniz olsun. Kesinlikle bildirimleri falan açmayı unutmayın derken Gizemli'den ne veriyorsun? Ya yeter ya. Oo man, şakasın.
Arkada adam ya, adam ya. Ver bakayım ne geliyor. Neyse tamam hadi. Devam edelim, devam edelim. Neyse öyle işte arada efsanevi falan alıyoruz arkaya. Gizemli mi ne? Tamam artık kredi lazım değil ama ya. Ya sen hep kredi mredi atıyorsun. Bana lazım değil onlar. Evet şimdi yeni menümüz, zart zurt her şeyimiz şu anda burada. Şimdi sağ üstte bir bölüm var. Bu neymiş? Kostümlü profil simgesi karanlık taraf Carl. Sinirli taraf. Bunları bir alalım. 2 gün önce gelmiş ben tabii ki. <laughs> Evet şunu bir alalım. Ama bunlar ne ya? Geç bunu. Şimdi şu yeni etkinlikler kısmına geleceğiz ve şimdi buradan bahsedeceğim sizlere. Şuraları bir açıyorum hızlıca. Yeni Brawl Pass sezonu da başlamış oldu. Star Animasyon Stüdyoları bu sezonu da alacağım. Siz de kesinlikle almadan önce dükkana gelip kod bölümüne Yanik yazabilirsiniz arkadaşlar. Bedava bir şekilde buraya şöyle yazıyorsun ve bana destek veriyorsun adam. Şimdi önce şuraya bakıyorduk. Bir Brawl Pass'e bir bakalım arkadaşlar. Yani Maisie'nin kostümünü falan filan veriyor. Şu siyah beyazlı olan çok güzel. Siyah beyaz mı o siyah sarı mı neyse anladım boşu sen. Devam ediyorum. Şöyle bir 30. kademede ne var? Hiçbir şey yok. Oğlum eskiden 30'da bir şey vermiyor muydu bu ya? Tamam bütün 3 kostümü de burada veriyor kral bize. Tamam peki. Görevler gelmiş. Şimdi dükkana bir gireceğim hızlıca. Şuradan şöyle geliyoruz. Brawl yeni yılı ilk gün ücretsiz ödülü. Baz ışık yılı efsanevi bir karakter ve maksimum seviye olarak gelecek. Her günde bize ödüller vermeye devam ediyor Supercell amca, adamsın. Şuradan o zaman bir bazımızı açalım arkadaşlar. Çok OP bir karakter. Çok güçlü. Yani biraz daha güçlü yapsaydın Supercell keşke. Bu ne oğlum? Disney Toy oyuncak hikayesi çizgi filmi. Aga be lan eskiden ne izlerdim onu ya. Lazer, kılıç, kanat 3 tane savaş modu olduğundan bahsediyorlar. Sınırlı süreli savaşçı oyundan gidecek aga be. Gitmeden tabi biz de içinden geçeceğiz. Onun dışında şurada ne diyor? Elmas ve altın zinciri demiş. Ama kanka yok be, yok be. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. 6. yıla özel oyuncu simgemizi alıyoruz. Ben de 1'den 6'ya kadar hepsi var bu arada. Dünya finali Leon gelmiş. 150 taş. Benim bu arada çok iyi elmasım değil yok mu ya? 873 bayağı istediğim her şeyi alabilirim şu an. Tam bir zenginim ya. Hostes Röle, Paslı Otis, Maymun Jane, Yardımcı Şef Rafs. Robot Penny niye peki yeşilli? Peki bu niye, neden yeşil bu kanka? Bak bunlar gariban, bu niye yeşil? Böyle olmaz yani. Galactic Gale var. Galactic Gale de biraz garip duruyor ama güzel kostüm. Tabi ben bunları almayacağım. Bir sürü mücevherim var. Onları bitireceğim. Savaş pilotu Crow varmış. Bu da yine Brawl Talk'ta geleceğinden bahsettik zaten bunlardan arkadaşlar. O yüzden onları da Türkçe dublaj Brawl Talk yapıyoruz arkadaşlar. Orijinal. Neyse devam edelim. Şurada hiper şarj diyor. Berry vesaire geçiyorum. Eve hiper şarj geldi. Eşe geldi. Janet'a geldi. Grey'e geldi. Bir de Melody'ye geldi. Şunu bir topluyorum, 15 altın diyor. Şimdi asıl detayımıza geç. Bu ne? Ne oluyor? Ha tamam anladım. Burada da yine Zıttırıvırt'tan kostümler gelmiş. Ne? Sınırlı süreliğine baz ışık yılını açtım. Bazıda 3 özel savaş moduna göz at. Bir dakika göz atacağım hemen şimdi. Bir dakika lan. Arkadaşlar oyun mu pikselleşmiş, ben mi yanlış görüyorum ya? Sanki resimlerde bir PNG'lerin kalitesi düşmüş Supercell.
<laughs> Bu ne oğlum? Niye bulanık bunlar? Bende mi öyle acaba ya? Bence oyun bozuk şu anda. Neyse. Şu yeni karakterlerimiz geldi. Şurada ne var? Ha, Cordelius'a şey gelmişti. Geç. Bu ne? Berry falan diyor. Baz ışık yılı var. Baz ışık yılı. Oha, çok güzel menüye bak. Savaş modunu seç. Lazer, kılıç, kanat. Ha. Ha, sağlık falan da değişiyormuş. Anlıyorum. Peki biz ne seçsek ya? Ben bir kılıç modunu seçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Ya keşke bu oyunda sınırsız kalsaydı ya. Çok güzel olmaz mı? Buzz'ın tüm kupaları sezon kupasıdır ve şu anki sezon... Ha, yani bu sezonda oynayacağım diyor. Ondan sonra diyor ne cacık yersen ye, beni ilgilendirmiyor diyor. Adamsın. Şimdi bizim olayımız şu arkadaşlar. Kulübüme giriyorum. Bakın burada size bahsetmem gereken çok önemli şeyler var. Ben bu kulübü biliyorsunuz birkaç ay oldu ve kapattım. Hatta Sünger Bob sezonu bittiği gibi kapattım diyebilirim. Ve şu anda da gerçekten kafam aşırı rahat. O kadar free takılıyorum ki anladınız mı? Yani benden rahatı yok. Ve mega ağaç etkinliğinde şöyle bir olay var. İşte herkes bilet harcıyor ve harcadıkları bilet sonrasında da kulüp zaferi artıyor. Arttıkça da işte hediyeler falan filan daha iyi oluyor. Daha büyük hediye falan filan bilmiyorum. Şimdi benim olayım da şu olacak. Ben düzenli olarak her gün bu etkinliği yapacağım. Fakat kulüpte sadece ben varım. Sadece bir kişi var. Sadece bir kişinin olduğu bir kulüpte mega ağaç etkinliğinde nereye kadar gidebiliriz? Ne olabilir? Yani aslında bu bir challenge gibi olacak benim için. Bunu deneyeceğim. Ben de merak ediyorum nasıl ödüller alacağım, ne yapabileceğim, ne yapamayacağım hiçbir fikrim yok. Tamamen sizle birlikte deneyerek öğrenin. Bu arada oğlum daha yeni açtım şunu ya. Neyse, yeni bir challenge olacak. Kulübünle hediye. Kulübüm yok kardeşim. Ben soloyum. Ben tek başıma savaşıyorum burada. Mega ağaç olarak deneyeceğiz. Şimdi ya ben karakter olarak ne seçeceğim bilmiyorum. Bu baz ışık yılını seçsem mi seçmesem mi bir kararsız kaldım. Çünkü oynamasını bilmiyorum. Şimdi zortlayabilirim. O yüzden kaybetmemem lazım.
Kaybetmemek lazım.
Sen anladın. O yüzden Dynamike alacağım. Bildiğim karakter, mega ağaç falan filan, 3 tane biletim var inşallah kazanırım, hepsini kazanmam lazım. Çünkü zaten kulüpte tek kişiyim ya. Ne geliyor? Hediyeyi taşı. Okey. Ha bir dakika lan, bu aşamalı gibi oluyordu, pardon. Anında ölüm mü? Hedefi isabet eden tüne saldırı ilgisi. Oha şaka. O zaman burada Jean çok mantıklı bu arada. %100 çok mantıklı hamle. Spike. Ne Spike ya? Burada Spike alacaksın. Spam, anladın mı? Çatır çutur. Evet, yanımıza da Evgin Satranç ve Galaxy geldi. Kesin Türkler bu arada. Şimdi abi kazanmam lazım. Bir can mı? Ne? Ne? Yalnız adam şey almış. Baz ışık yılı almış. O burada o kadar iş yapıyor mu yav? İş yapıyor mu abi? Aa ne? Ne? Lan oğlum bu ne? Bir şey diyeceğim. Bütün karakterler Piper oluyor.
Bu ne oğlum? Bunu ben nereye götüreceğim? Bunu ben nereye götüreceğim? Hayır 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 hayır. Ha tutacağım tutacağım, pardon ya. Ben gidiyorum arkadaşlar, selametle, kendinize iyi bakın. Jode Yenik kaçar. <laughs> Moda bak ya. Moda bak, Allah'ım Allah'ım. İnanılmaz olay. Hop. Neyse neyse, en azından bizim şeye yakın şu anda. Çok iyi. Kazandık. Maç bizim usta. Zorlama. Hayır. Oğlum kaybedeceğiz. Tulumatı düşürmemiz lazım. Abi inanılmaz ya. Hadi oğlum. Hop. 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 Hayır. Hop. Ya gerçekten sizin gibi takım var ya şimdi. Robot avı geldi, farklı bir mod. Bu neymiş bunu da bilmiyorum, bakacağım hemen. Ne diyor? Robot işgaline karşı savunma yapıyoruz. Kazanmak için robotları yok edip cıvaçaları 8 cıvatı toplayan kazanır. O zaman kaygan buz, kar yığınları ve... Tamam, ben Dynamike alabilir miyim artık? Dynamike alabilir miyim kardeşim ya? Sağ ol, teşekkürler. Alican YT var. Bakalım karşıda bir tane Türk yakaladık hocam. Baz ışık yılı tabii ki alınıyor yine her zamanki gibi. Neyse biz öyle bir şey... 32.000 canı varmış. Hop. Alican niye öyle yaptın ki sen ya? Alican neden öyle yaptı ben anlayamadım. Ben tam anlayamadım ama. Aa, buradan gelecek. Buradan gelecek. Hop. Alican, Alican. Adam şeytan Mortis'i çıkarmış ya. Hop. Hayır. Bir hiper alsam. Hop. Al. Lan oğlum şaka mı? Şu adamı almaları lazım ya. Ya Alican. Oğlum. Bizim takımdaki kesmeleri gereken tek kişi Mortis ve onunla ben vs atıyorum arkadaşlar. Çok az lan, vursana bir tane. Ya bir sonraki moda geçtik, hediye talanı falan diyor da. Tiksindim ya. Tiksindim ya. Vallahi ulan Alican izliyorsan bu videoyu. Hediye talanı. Burada ne yapıyoruz abi? Hediyeyi kendi üstüne getir diyor. Bir dakika, şu yeni karakteri ben bir deneyebilir miyim? Herkes alıp çatır çutur oynuyor. Vallahi ben de bir... Lan bulamıyorum. Dur. Ne alacağım? Ne? Rastgele bastım bir şeylere. Mortis mi aldım? Ne aldım ben ya? <laughs> Dur, ne aldığımı bilmiyorum şu an. Janet mı? Ya bırak ya. Ya oğlum bu yeni karakteri ben niye deneyemedik. Göremedim çarı. Neyse arkadaşlar. İlk günümüz çok çok fena geçti ilk günümüz. Hiç valla sormayın. İlk gün biraz Zatti Resort modunu açtık gibi oldu ama artık yapacak da bir şey yok yani, biliyorsunuz. Bu arada hiper şarj geldi ya Janet'a. Şöyle durunca vurabiliyorum artık şeyleri. Sabit duran cisimleri ve falan.
Tamam, bir hediye çaldık şu an. Bir saniye, ben alacağım onu. Tamam, sakin olun. Sakin olun çocuklar. 2'de mi bitiyor? Kaçta bitiyor? 2'de bitiyormuş. Bir tane kazanabildik. Şu an ikinci günde bir tane kazanabildik. İnanılmaz olay kesinlikle. Çıkış yapıyoruz. Şunu bir açalım. Ender sağ ol. Ve arkadaşlar ilk günümüzü <laughs> bu ne oğlum ya? Bu bitmez ki. Ya bitmeyi bırak, ben şu ikinci aşamaya geçebilir miyim onu hesaplıyorum. Bak 12 gün diyor. Günde 2 win alsam 24 yapar. Zaten bir sonraki hediyeye anca geçebileceğim. Ama bilmiyorum işte yani biraz sıkıntılı, biraz sıkıntılı hocam. Neyse arkadaşlar, bu şekilde bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.